Ayakkabı bağcığı. Rüzgar arkadaşlarıyla oyun oynamayı, resim yapmayı, koşmayı, koşmayı <laughs> ve bir de koşmayı çok severmiş. Yani anlayacağınız Rüzgar hızlı koşan ve koşmayı da çok seven bir çocukmuş. Rüzgar sence en çok hangi oyunları oynamayı severmiş? Tahmin edebilir misin? Evet, aynen öyle. Kovalamaca, mendil kapmaca, elim sende. Kısacası koşmak gereken tüm oyunları çok severmiş. Bir gün babası doğum gününde ona bir koşu ayakkabısı almış. Rüzgar çok ama çok sevinmiş. Babasına tüm gücüyle sarılmış ve "Çok teşekkür ederim babacığım, bu harika" demiş mutlulukla. Hızlı hızlı ayakkabılarını giymiş, ayakları o kadar rahat etmiş ki hemen dışarı çıkıp denemek istemiş. Babası, "Dur bakalım hızlı kovboy, hemen nereye böyle?" Rüzgar şaşkınlıkla "Ne oldu ki?" demiş. Babası, "Bir şey unuttun canım, bağcıkların. Onları bağlamazsan takılıp düşebilirsin." Rüzgar daha önce hiç bağcıklı ayakkabı giymemiş ki. Ve tabii bağlamayı da bilmiyormuş. Babası ona nasıl yapılacağını göstermiş. Rüzgar ilk denemesinde yapamamış. Ayakkabıyı bir kenara bırakıp "Ah, neden hemen yapamıyorum ki?" demiş sinirlenerek. Babası rahat bir tavırla "Evet canım, henüz yapamıyorsun" demiş. Rüzgar omuzlarını silkerek gidip eski ama cırtlı ayakkabılarını giymiş. Babasıyla parka gitmişler ve diğer çocukları izlemeye başlamışlar. Rüzgar arkadaşı Can'ı görmüş. Can tırmanma demirlerine bir türlü uzanamıyormuş. Bunu görünce hemen yardım etmek istemiş. Ama babası "Acele etme, çözüm bulması için ona biraz zaman ver" demiş. Diğer taraftaysa başka bir arkadaşı olan Ada bisiklet sürmeyi öğrenmeye çalışıyor ve sürekli dengesini kaybedip düşüyormuş. Babası düşse bile kalkıp yeniden denemesi harika bir şey bence demiş. Başka bir arkadaşı olan Toprak ise elindeki basketbol topunu potanın yakınına bile atamıyormuş. Rüzgar'ın babası birkaç denemeden sonra daha iyi atacağına eminim demiş. Bu sırada Rüzgar Toprak'ın kendi kendine "Ah, neden hemen yapamıyorum ki?" dediğini duymuş. Birden gözleri açılmış Rüzgar'ın. Babasına dönüp "Baba, ben de bağcıklarımı bağlayamadığımda aynen böyle söylemiştim" demiş. Babası "Evet oğlum, neden hemen yapamıyorum ki demiştin."
Rüzgar tekrar dönüp arkadaşlarına bakmış. Bu kez daha fazla inanarak ve heyecanla. Can çantasının üstüne basarak tırmanma demirlerine ulaşabilmiş. "İşte bu, başardın, çözüm yolu buldun," demiş sevinçle. Adanın hala biraz yalpalayarak ama düşmeden bisikletini sürebildiğini görünce çok mutlu olmuş. Rüzgar toprağa baktığındaysa heyecandan nefesini tutmuş. Toprak alnından terler akarken yanakları kıpkırmızı olmuş bir şekilde topu yerde sektiriyor ve bir kez daha denemeye hazırlanıyormuş. Konsantre olmuş, tüm gücünü toplamış ve "Basket! İşte bu!" diye bağırmış ellerini havaya kaldırarak. Rüzgar, "Baba, eve gidelim hadi," demiş heyecanla. Babası, "Eve mi? Hey dur!" demiş gülümseyerek. Bu sırada Rüzgar çoktan eve doğru koşmaya başlamış bile. Koşarak uzaklaşırken Rüzgar babasına, "Bağcıklarımı bağlayacağım. Kaç defa denemem gerekirse gereksin yapacağım," demiş. Babası Rüzgar'ın arkasından bakarken huzurla, "Evet, çözüm bulması için ona zaman ver," diye tekrar etmiş. Oldukça rahat adımlarla ve bu hissettiği mutluluğu içine sindirerek eve doğru yürümeye devam etmiş. Ve mutlu son.